Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün size yine çok güzel bir kitap okuyacağım. Bu kitabın adı Cesur Şövalye Sör Yeşil Benek. Bu kitap minicik küçücük bir kurbağa ile ilgili. Şimdi kitaba geçmeden önce bir kurbağa şarkısı söyleyeceğim. Bilenler varsa bana eşlik edebilirler, bilmeyenler de benimle birlikte söylemeye çalışsın. Şimdi başlıyoruz. Bir, iki, üç. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Beğendiniz mi? Evet, şimdi kitabımıza geçebiliriz. Şimdi başlıyorum. Bakalım bu kitabımız neler anlatıyor bize. Çok eskiden ormanın derinliklerindeki bir bataklıkta minik benekli bir kurbağa yaşardı. Bataklıktaki büyük kurbağalar ufaklık derlerdi ona. Minik kurbağanın hayalindeki isim başkaydı oysa. Neymiş acaba? Cesur Şövalye Sör Yeşil Benek. Sör Yeşil Benek özgür ve mağrurdu. Minik yeşil bedeninde bir şövalye ruhu taşıyordu. Sör Yeşil Benek cesur ve akıllı. Sör Yeşil Benek Yusufçukların korkulu rüyası. Sör Yeşil Benek bezelye tanesi kadardı. Bu kadar küçük bir kahramanı kim ciddiye alırdı ki? İşte bu yüzden bir an önce büyümeliydi. Upuzun boylu, güçlü bir şövalye olursa artık kimse ufaklık diyemezdi. Peki ama nasıl büyüyecekti ki bu minik kurbağa?
Bir gece başucu lambasının ışığında dünyanın en muhteşem kitabını okudu. Hikayedeki minik kurbağa prensesin öpücüğüyle güçlü bir şövalyeye dönüşüyordu. Hmm. Bir anda kafasında şimşekler çaktı. Tabii ya, dedi hayretle. Ben bunu daha önce neden düşünmedim ki? Gerçek bir prensesi kurtarınca bo- boyum da bir iki karış da olsa uzayacaktır mutlaka diye düşündü. Acaba görecek mi bir prenses çocuklar? Ertesi sabah Sör Yeşil Benek minik evinden bir hışımla çıktı. Prenses kesinlikle devin mağarasında olmalıydı. Kılıcını sağa sola sallaya sallaya ilerledi ve nihayet devin mağarasına ulaştı. Yaşlı dev, bakın dev burada çocuklar. Yaşlı dev çiçeklerini suluyordu. Bana bak koca dev, diye gürledi kurbağa. Prenses nerede hemen söyle bana. Olacaklara karışmam yoksa. Dev gülümseyerek baktı kurbağaya. Evlat, bu işler için artık çok yaşlıyım, görüyorsun ya. Ve sen de pek cesursun ama ufacıksın baksana. Benim gibi koca bir devle nasıl başa çıkabilirsin? Hem annem burada olduğunu biliyor mu bakalım senin? Sör Yeşil Benek kıpkırmızı olmuştu. Ama vazgeçmeye de niyeti yoktu. Prensesi bulmak için aramadığı yer kalmadı. Kilitli kuleler. Bakalım başka nerelere gitmiş çocuklar. Gizemli orman, çiçek bahçeleri. Her yeri dolaşmış. Cadının evi, büyücünün yaşadığı ağaç. Ama prenses hiçbir yerde yoktu. Bulamamış bir türlü prensesi. Sör Yeşilbenek umudunu kaybediyordu. Üstelik çok da yorulmuştu. Her tarafı kaşınmaya başlamıştı. Sandviçi de ısırılsıklam olmuştu. Umutsuzca etrafa bakınırken pörtlek gözlerine bir şey takıldı. Uçuşan saçlar, parıl parıl bir taç, kabarık kollu bir elbise. Bir de kılıç vardı belinde. Kılıç mı? Prenseslerin kılıçları olur muydu? Sör Yeşilbenek önem vermedi bu detaya. Prensesi bulmuştu. Bu yeterliydi ona. Çaresiz prensesi ejderhadan kurtarmalı, ödül öpücüğüyle en az bir on santimetre uzamalıydı diye düşündü.
Vırak vırak nidalarıyla Sör Yeşilbenek zikzaklar çizerek havaya fırladı ve ejderhanın kuyruğunu kılıcıyla şöyle bir dürtükledi. Prensesi hemen şimdi bırak diye gürledi. Ejderha kaşlarını çattı. Çay saatinin bölünmesinden hiç ama hiç hoşlanmazdı. Minik kurbağaya şöyle bir baktı. Bu yaptığın çok ayıp küçük yeşil şey, dedi. Sör Yeşilbenek kararlıydı. Prensesi kurtaracaktı. Ejderhayı duymamış gibi yaptı. Hemen prensesi bırak ve o karanlık mağarana geri dön. Yoksa seni kılıcımla bir daha dürterim, dedi. Ejderha bıkkınlıkla hof dedi. Sör, Sör Yeşilbenek dengesini kaybetti ve prensesin avucuna düşüverdi. Prenses gülümsedi. Sakin ol minik şey. Ne bağırıyorsun öyle? Tanıştırayım, ejderha benim en iyi arkadaşım. Hem zor durumda olsam bile pekala kendi başımın çaresine bakabilirim. Anlayacağım bir şövalyeye ihtiyacım yok cicim, dedi. Vaa! Sör Yeşilbenek kulaklarına inanamamıştı. Bu işe çok bozulmuştu. Ne demek şövalyeye ihtiyacın yok? Durdu, durdu ve sonunda başladı yürek parçalayan tiradına. Ah zavallı ben! Nasıl mutlu olabilirim artık? Sonsuza kadar minicik kalacağımı bilirken. Öteki kurbağalar kim bilir neler diyecekler bana. Benekli düğme, sör çıtırık, yeşil pompon. Adım ufaklık kalacak daima. Kahraman olamayacağım asla. Prenses de ejderha kurbağaya güldüler. Aklını mı kaçırdın acaba? Minik kurbağalar da pekala kahraman olabilirler. İstersen sen de bize katıl. Gerçekten mi? Diye sordu Sör Yeşilbenek burnunu çeke çeke. Elbette, dedi prenses ve ejderha. İşte karşınızda Sör Yeşilbenek. Şimdiye kadar gördüğümüz en yeşil ve en cesur kurbağa. O günden sonra Sör Yeşilbenek ortalamanın altındaki boyuyla koştu maceradan maceraya.
Kılıcıyla kötüleri dürtükledi. <laughs> Bakın burada dürtüklemiş onları. Hepsini birer birer dize getirdi. Sör Yeşil Benek'in kahramanlıkları kulaktan kulağa yayıldı. Herkes bu cesur kurbağayı ve arkadaşlarını coşkuyla alkışlıyordu. Ve yıllar yıllar sonra bile bu ufak ama cesur kurbağanın kahramanlıkları minik kur-, kurbağaların hayallerini süslemeye devam etti. Hikayemiz burada sona erdi. Bugün size Cesur Şövalye Sör Yeşil Benek'in hikayesini okudum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki kitaba kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.